Williams AD MA göstergesi TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için göstergenin dosyasını indirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek göstergemizi çalıştırıyoruz. Ortak bölümden bu isteğe izin ver seçeneğini aktif hale getirdiğinizden emin olun ve ardından onayla seçeneğine tıklayın. Göstergemizi grafiğe sürüklediğimizde altında bir osilatör penceresi açılıyor. Williams AD MA göstergesi, Williams göstergesinin geliştirilmiş versiyonudur. AD akümülasyon, D dağıtım, MA ise hareketli ortalamaları ifade eder. 3 çizgi hareketli ortalamalardır. Açık mavi çizgi hareketli ortalamaları yukarı kestiğinde yükseliş, aşağı kestiğinde düşüş tahmin ederiz. Sapmalar ve dönüş bölgelerini tahmin edebiliriz. Ayarlar kısmında bu özellikleri kullanabiliriz. Burada gördüğümüz 3 çizgi hareketli ortalama çizgileridir ve açık mavi çizgi ID çizgisidir. Açık mavi çizgi hareketli ortalama çizgilerini yukarı doğru kestiğinde yükseliş trendini tahmin ediyoruz. Açık mavi çizgi hareketli ortalama çizgilerini aşağı doğru kestiğinde ise düşüş trendini tahmin ediyoruz. Ayrıca bu göstergeden pozitif ve negatif sapma bölgeleri olarak da yararlanabiliriz. Böylece fiyatın geri dönüş bölgelerini tahmin edebiliriz. Ayarlar kısmında bu özellikleri kullanabiliriz. Giriş bölümünde bizim için bazı seçenekler mevcut. Göstergenin teması açık, karanlık, özel, açık seçildiğinde açık şablon, karanlık seçildiğinde karanlık şablon, özel seçildiğinde kişisel şablon. Işık seçeneğini seçtiğinizde grafiğe bir ışık şablonu uygulanır. Şablon Chartmant'ta bulunur. Seçenek Dark seçildiğinde karanlık şablon kullanılır. Custom ile kişisel şablon korunur. Göstergeler çalışır. Sonraki bölüm göstergenin ayarlarıdır. İlk hareketli ortalama ayarlanır. Bu en düşük dönemdir ve hızlıdır. İkinci ve üçüncü hareketli ortalamaların dönemleri de ayarlanabilir. Üçüncüsü yavaştır. Hareketli ortalama yöntemleri değişir. Varsayılan linear weighted'dir. Simple, exponential ve smooth modları seçilir. Sonraki bölüm göstergenin kaydırma ayarlarıdır. Çizgiler kayar. Bu aktif durum ve mum ileri gider.
Hareketli ortalamaları ayarlayın. Varsayılan mod Linear Weighted, diğer modlara geçebilirsiniz. Göstergenin kaydırma ayarlarıyla çizgileri kaydırın. Osilatör ayarlarını ve renkleri değiştirin. Hareketli ortalama yöntemlerini buradan değiştirebilirsiniz. Varsayılan olarak Linear Weighted modundadır. Ancak Simple, Exponential ve Smooth modlarına da geçiş yapabilirsiniz. Sonraki bölüm göstergenin kaydırma ayarlarıyla ilgili. Göstergenin çizgilerini buradan kaydırabilirsiniz. Bu aktif bir durum. Aktif bir mumun ileriye doğru hareket etmesini sağlar. Sonraki bölüm osilatör ayarlarıyla ilgili. Buradan değişiklik yapabilir, istediğiniz renge dönüştürebilirsiniz. Custom seçeneğine tıklamayı unutmayın. Stilini değiştirebilirsiniz. ID çizgisinin türünü de buradan ayarlayabilirsiniz. Sadece lütfen durumları değiştirmek için Custom seçeneğine tıklamayı unutmayın ve ardından renk değişikliğini uygulayın. Sonraki bölüm stil ayarlarıyla ilgili. Buradan hareketli ortalamaların stilini değiştirebilirsiniz. Bu normal, çizgisel veya bulut olabilir. ID çizgisinin türünü de ayarlayabilirsiniz. Ayarlar, hareketli ortalamaların türü, hareketli ortalama 1, hareketli ortalama 2 ve hareketli ortalama 3'ün çizim türü ve stili, AD çizgi boyutu, hareketli ortalamanın boyutu, 1, 2 ve 3 mesaj oluşturucuyu etkinleştirin veya devre dışı bırakın. Ses oluşturucuyu etkinleştirin veya devre dışı bırakın. Oluşturucuyu etkinleştirin veya devre dışı bırakın. Bu seçeneği araçlar, seçenekler bölümünden ayarlamış olmalısınız. Ve mobil uyarıları açma veya kapama seçeneğini burada aktif hale getiriyorum. Ben karanlık şablonu seçiyorum. Birinci ve ikinci hareketli ortalamanın çizim türünü bulut ve bulut şeklinde ayarlıyorum. Ardından üçüncü hareketli ortalamanın çizim türünü üstel olarak ayarlıyorum ve onay butonuna basıyorum. Karanlık şablon grafiğimde uygulanmış oldu. Hareketli ortalama savanın dönemi değişti ve çizim türü ile birlikte birinci ve ikinci hareketli ortalamanın çizim türü de bulut şeklinde değişti. Arkadaşlar, bu göstergenin eğitiminin sonuna geldik. Yorumlarınızı ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.